Amiens. Hadi bakalım. Bam bam. Bam bama devam. Manga manga kur diyelim mi? Çıtıra geçtim. Gelirsin bir ara. Hadi bakalım. B'ye bir gidelim. B'yi bir kitleyelim azıcık. <laughs>
A flame trooper kit is available near your location.
Direne direne kazanacağız. Hadi bakalım. Koş B'yi aldık. Bam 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 bam. Şu evi bir yıkayım ya. Oğlum nereye gitti la? Ha. Arada oluyor öyle şeyler. Oy oy oy. Şurayı da yıkalım. Bir açılsın önümüz. <laughs> Nereden vurdun be? Al bakalım. Boşa gitti. Iskarta. Heydeler. Hoppala cuppala. 96 vurduk yahu. Öldü. Her adamı vuracak diye bir şey yok. Bizim nerede? Belgelimiz. Aleykümselam. Kardeşim. Tamam. Hoppala cuppala. Lan aklımı aldı benim. Bazen böyle isimler gözükmüyor takımdakilerin. Şuradan bir pikleyelim ve atlayacağım oradan. Ölüme atlayacağız. Vex var birinde. Sesi geliyor.
Ne yapıyorsun önümde? Boşluğa gitti. Geldi. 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 Öldü. Bir tane daha var. <laughs> Geldi öldü. Fena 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 fena. Geliyor, ölüyor, vuruyor, gidiyor, bir şeyler oluyor. Ortalık 56 ya burada. Vasıtalar kapalı sunucuda. O yüzden tank mank göremeyeceksiniz. Al bir tane de biz atalım. Hadi bakayım. Herkes atıyor zaten bir şeyler. Şuradaydı. Al bakalım. Al bakalım.
A sentry kit is available near your location.
Oy. Fena ya. Fena fena. Nerede o? Bir şey attık ama nereye attık? Yat yere. Orada. Üf. <laughs> Nasıl ölmedi? Bak savar atıyor da bana ya. Komedi. Mermi yok. Mermi atın da. Bari yani. Hah. Duam kabul oldu. Ben sıkıyorum gitmiyor ya. Molozlara çarptı.
We have taken objective Edward.
Bunu da al. Olmadı. Çekilin lo. 24. Bir daha. Göremiyorum ki. Sen nereden görüyorsun? Teleskopik var. Teleskopik delikanlısı seni. Seni git seni. Vay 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 vay. Nerede o? Ne oluyor lan?
We are losing objective Charlie.
Karışık olaylar. Beyler hoş geldiniz. Hop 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 hop. <laughs> Gidemedik. Orada bekliyor, yatmış oraya ya. Böyle bir şey yok. Ya nasıl yanından geçiyor be? Al onu içine. Aldı içine. Lan nasıl ölmedi? Oo! Kafa attı tank savara. Tank savara kafa attı, öldük. Yerde sürüne sürüne. Oynayın bakalım. Sürünün. Daha çok sürüneceğiniz. Sağda adam var. Var hala. Nerede o?
A sentry kit is available near your location.
Bu hasta var şurada. Üf, tam benlik. Gel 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 gel. Gel bana gel. Lan kuramadım be. Ya kaçtı be. Araç. Nereye gitti o? 55 vurduk. Göstermiyor. Adamlar ağaç, ev, mev ne varsa yıkıyorlar.
We are losing objective
Üf, buhar. Bir tane daha. Bir tane daha. <laughs> Allah, öl artık.
An enemy armored
Öl artık ya, öl ya. İki tane tank savar edin. Neymiş bu?
Bu tarafa atıp atlayalım.
Halfway there, we have the upper hand.
O da ölmedi be. İyi vurduk ama demeci. Olmadı, olmadı, olmuyor. Bas E'ye. Bas, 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 bas. Bas, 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 bas. Nurullah da gelmiş. Oo. Bas, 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 bas. Lan. Hadi be. Oğlum o nasıl <laughs> vurup uçtu? Beni ne hız bu triggerlandın ya. Tren geliyor, tren. Tren, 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 tren. Gel. Gelmedi la.
We have lost objective Ed. We have lost objective.
Da ne yapayım? İçinde vuruyorum bildiğin ya. Daha nerede vurayım? Taret devre dışı. Bir tane daha. Üf. Bir tane de sana. Mermi yok. Mermi bitti yahu. Vurduk hepsini. Ama
We have lost objective Charlie.
görebileceğim mi? Dönmesi lazım. Dön dön dön. Bir ihtimal. Hadi be. Adam göremedim. Tırın tırın şuradan gelir. Gelirse buradan koyarız. Gidiyor. Tamam, açı belli. Mermi yok. Lan mermi atın biriniz. Lo.
We have taken objective Charlie.
Geliyor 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 geliyor. Gel. Gel. Hadi oğlum gel gel pis pis gel. Oğlum üst lan, ilk defa denedik oradan. Olmadı orada. Treni görse vuracaktım da treni göremedik. Denedik en azından. Bas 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 bas.
We have lost objective Charlie. We have lost objective Charlie.
Hayda. Hayda. Devam. Vurduk, niye işlemedi? Taret. Odamı sekti, ne oldu arkadaş?
We have lost objective Duff. We have lost.
Bir tane gözcü şu adamı vuramamış ya, helal olsun yani. Kaç kişi bakıyorsunuz orada. Ortalık karışık. Adam vardı. 87. Sipere geçeceğim. Nerede bizim? Bolt. Uç artık. Uç artık. Daha ne yapalım? Parça hasarlı. Ne yapayım daha yahu? Trene ben. Ha, gaz bombasına gitti. Vuruyor birine daha. Daha ne yapayım orada? Tüm tuşlara bastık. Trene roket atıp duruyoruz.
Açalım bir şurayı. Aşağıda oluyorlar bazen. Yukarıda. Bir tane daha mı? Can kalmadı.
We have lost objective Apples.
Hadi be. Seviye çıktı. Bas bas bas. Al bakayım. Uç artık.
We are losing objective Butter.
Nasıl uçmadın ya? Nasıl uçmadın ya? Ya yok artık. <laughs> Yok artık ya. %100 damage olunca. 200 de buharlaşmıştı normalde. Ha, 100 daha iyi bence. Bir tık orijinal. Orijinalite. Bam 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 bam.
Sling is available near your location.
Lan. Hayda, arkaya bak. Şampiyonlar Ligi. 3 kişi arkada. Oradan gelmiş adamlar. Ne güzel rahat rahat. Allah, ne güzel rahatlar ya. Çok rahatlar.
We have taken objective Apples.
Site'dalar şu an. Öl. Öl. Adam var hala orada. Nerede o? Öldü. Seni gidi kertenkele oraya mı pustun?
Bas bas bas. Bas bas bas. Al bakalım. Vuruyor. <laughs> Bombayı görmüştür belki gelişine. Oğlum ne oluyor? Bu ne kadar gaz. Can yok zaten. Bas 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 bas. Al sana da bomba. Al. Alın içinize. Tam ortaya attım. Kaçmaya. <laughs> Kaçamadı. Dedim bir tanesi kesin gider. Gitti zaten. <laughs> Garibim. Topuğunda patladı. Aşağı attık. Çok garip bir maç. Topuğunda patladı bomba. Dur. Lefi gitti. Leficim. Yazık oldu. <laughs> Bir yandan sıktı. Evet. Garip bir zafer. Amiens hikayesi de burada sona eriyor.